An Ebu Hureyre radıyallahu teala anh. Bu yine Tirmizi'de. Efendim yedi yüz elli sekiz rakamlı hadis-i şerif. مَا مِنْ اَيَّامٍ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ يُتَعَبَّدَ لَهُ فِيهَا مِنْ عَشْرِ zilhicce. Allah Teala kendine ibadet olunmasını Zilhicce'nin onunda sevdiği kadar hiçbir günde gecede sevmez. Bu on günlerin orucunda geceleri ondur, oruç için günleri kaçtır? Dokuzdur. Çünkü bayram günü oruç yoktur. Ancak kurban kesenler kendi kurbanının etinden yiyene kadar beklerler. Ha beklerler ama tabii bu şimdi ertesi gün kesecekse o da ayrı bir mesele yani. Ertesi güne kadar beklerler demedik. Bu bayram namazından sonra gidip kurbanı kesen normal saat dokuz onda, on birde, bilemedim birde, ikide efendim e, et hazır olan, kendi kurbanının eti hazır olan ama ben vekalet verdim. Zaten eti bana burada gelmiyor. O ayrı bir şey. Ama kendi kurbanının, başkasının kurbanının etini be- beklemen senin için sünnet değil. Yani kendi kurbanını kesiyorsan, o kurbanın eti gelecekse, o zaman senin o vakte kadar bir şey yememen nedir? Müstehap. Haram mı? Değil ya, müstehap. Yememen müstehap. Onu da öyle bir kısmi bir şey sayıla, sayılabilir onuncu gün için kurbanın etine kadar. Ama dokuz günde orucu var. Bu günlerden her birinin orucu neye denktir? Bir senenin orucuna denktir. Bak bu hadis-i şerif Tirmizi'dir. Faziletli amellerde zayıfla da amel edilir ama bu zayıf da değildir, <laughs> sahihtir. Şimdi bir sene üç yüz elli beş gün oruç tutuyor bir adam buraya. Bu da Zilhicce'den bir gün. Mesela on günden biri. Bu tabii oruç için dokuz oldu. Bu dokuz günden biri bir gün tutsan. Neye denktir diyor? Bir sene buraya koyduk, bu da buna gibidir demiyor. Denk diyor, denk. Bir senelik oruca denk, bir gün. Peki o zaman ben bu dokuz günden bir gün tutarım, bir sene oruç sevabı alırım diyen akıllı mıdır? Akıllıdır tabii ki. Kârda mıdır? Kârdadır. Ama ben bir gün daha tutarım, daha iki senelik oruca denk olsun diyen daha akıllıdır. Ahiret uyanıklığı bakımından daha kârdadır. Üçünü de tutayım derse daha kârdadır. Ya ben bunun dokuzunu da pazardan başlayacağım, Arafe günü tamamlayacağım. Zaten terviye-i Arefe'yi özel konuşacağız haftaya. Tamamlayacağım inşallah. Bu dokuzunu da tamamlayacağım da ben dokuz sene, ya bu hadis-i şerif öbürlerine benzemiyor. Denktir diyor. Mislidir, benzeridir, ke, e, misle koymuyor. Denk. Ben tam dokuz sene, tam. Yemin etsem başını ağrımaz. Hadis-i şerif bu. Tam dokuz senelik iba oruç. Ya kaç senelik ömrüm var mübarek adam. Her sene Zülhicce'de bu dokuz seneyi zaten toparlasan, e zaten Perşembe, Cuma, Cumartesi haram ayı orucu dokuz yüz sene.
Ama ondaki hadis-i şerifteki kuvvet bu Tirmizi hadisi kadar değil. Onun için bu Tirmizi hadisinde geçende hiç başını ağrımaz yani. Yüzde yüz. Ama öbür hadis-i şerifte yani birçok kitapta kaynağı. Hazreti Enes diyor, kulağım sağır olsun Resulullah'tan duymadıysam sallallahu aleyhi ve sellem. O, o da dokuz yüz sene. Allah Teala veriyor. Orada da üç güne veriyor. Şimdi belli olmaz. Mevla bakıyorsun bazı bir güne veriyor. Kadir gecesini yapmış, bin aydan hayırlı yapmış. Denk bile yapmamış, hayırlı yapmış. O istediğine verir. İstediği zamana, istediği mekana, istediği şahsa, istediği kula farklı fazilet verir. Seçim hakkı ona ait. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. Senin Rabbin istediğini yaratır, dilediğini seçer. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَارَ. Seçim hakkı kulların değil, seçim hakkı Allah'a aittir. Celle şanuhu celle. Peygamberi o seçti sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün insanlar toplansa birini seçse ona bir manevi hal gelebilir mi? Gelemez. Bolca şeytan gelir. Ancak Allah seçerse bir kulunu ona vahiy gönderir, ona ilham gönderir. Veliler de seçilmiş tabii ki. Meleklerden seçiyor, insanlardan seçiyor. Her senesi bir seneye denktir. Oruç bakımından.
Ebu Hureyre'den radıyallahu teala rivayet ediyor. Bu Tirmizi'de geçiyor hadis-i şerif. Senelerdir okurum ben bunu. مَا مِنْ اَيَّامٍ حَبُّ اِلَى اللّٰهِ اَنْ يُتَعَبَّدَ لَهُ فِيهَا مِنْ عَشْرِ ذِي الْحِجَّةِ. Allah Teala kendisine ibadet yap yapmak isteyenlerden en fazla ibadetlerini kabul edeceği ve sevdiği günler Zilhicce'nin on günüdür. يَعْدِلُ صِيَامُ كُلِّ يَوْمٍ مِنْهَا بِصِيَامِ senetin. Her günün orucu bir sene oruca denk. Bakın faziletli ameller babında zayıf hadisle amel edilir ama bu zayıf değil. Yani bu hepten Tirmizi'dir, sahihtir. Yani neyi söylüyor? Yarınki gün oruç tutan üç yüz elli beş gün oruca denk. Denk ne demek? Onun gibidir, ona benzer, onun kadar falan sevap kazan. Öyle değil, değil. üç yüz elli beş gün koy, yarın tek günü koy, eşittir. Mislidir, benzeridir, gibidir, yok. Denk. Ve kıyam-ı külli leyletil kıyami leyletil kadri. Her gecenin kıyamı ve teheccüdü, teheccüdü, gece namazı, gece ibadetleri, yani bir gecenin ihyası için neler yapılıyor? Kadir gecesinin ibadetle kıyamına denk olur. Şimdi e, bir insan şunu düşünsün, Allah ki bu gecelere yemin etti. Bir de haram aylar, Allah Azimüşşan'ın değer verdiği aylar, günahları katladığı, sevapları katladığı aylar. Ama ve azama hurmeten zülhicceti. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Haram ayların hepsi faziletlidir. Ancak haramlık ve yasaklık ve hürmet ve kıymet seyyid-ü şuur şehr Ramazan Ayların efendisi Ramazan ayı. Burada tartışma yok. Ama ve azama hurmeten, zaten Ramazan haram aylardan değil. Şaban da haram aylardan değil. Haram aylardan üç aylarda bir tek hangisi var? Recep Şerif var. Geri kalan Zülkade, Zülhicce, Muharrem peş peşe. Bundan sonra bir de Hicri yılbaşımız Muharrem-i Şerif geliyor. Bu üç ay peş peşedir. Dört tane haram ay. Yani harp yasak. Yani harpler tabii şimdi müdafaa meseleleri hariç. Saldırı olursa o gel de beni kes diyecek hali yok. Ama e, ibadetlerin kıymeti artıyor, sevapların katlanması artıyor, günahların katlanması artıyor. Bundan dolayıdır ki bu haram aylara Allah-u Teala özel değer vermiş. فَلَا تَظْلِمُوا ف۪ي نَنْفُسَكُمْ, nefislerinize bu aylarda zulmetmeyin. Yani ne demek? Günah işleyerek kendinize yazık etmeyin. E tamam da e günah her zaman günah, haram her zaman haram. Ama bu aylarda olsa ne gibi? Mekana kıyasla anlaman, çünkü kafana yaklaş. Zina her yerde haram ama camide yaparsan daha haram. Kabe'de yaparsan taş olur. Demek ki günahın da işlendiği yere göre farkı var mı? Var. Şimdi Zülhicce ayından evvel, Zülkade ayından evvel günahlar günah, tehdit edilen azaplar aynı ama Zülkade'ye girdi, günahları ne oldu? Arttı. Ne gibi? E, nasıl ki mekandan camiye girip yaparsan o günah, içki içersen caminin içinde, meyhanede içmeye benzemez. Burada da şimdi Zülhicce'den evvel yaparken günah, günah aynı ama Zülhicce'ye gir- girdikten sonra yaparsan neye benzedi? İçkiyi e, tekkede, camide içmeye benzedi. Zinayı efendim Kabe'de yapmaya benzedi. Anladın mı? Yer farkı var ya, zaman farkı da var. İşte zaman bakımından fark haram aylarda devreye giriyor. Bunlar da senede dört ay ve azama hurmeten zülhicceti, bunlar içinde haramlığı, dokunulmazlığı en büyük olan hangisi? Zülhicce'dir. Çünkü zaten hacılar da ihrama giriyor. Koku sürmeleri yasak oluyor. Helal şeyler bile yasak oluyor. Hanımıyla ilişkisi yasak oluyor vesaire. İhrama hangi ayda ancak efendim ihramın yasakları tabi Zülkade'den de başlıyor. Hatta Şevval'den bile niyet e, edilebiliyor diyelim. Ama mesele o değil. Mesele terviye günü hangi ayda? Mina'ya ne zaman çıkılıyor? E, Mina'ya her gün çıkılıyor. Şimdi şey yapıyorlar orada. Arafat'ta Marafat'ta şey yapmaya başlamışlar. E, diğer gecelerde falan. Piknik. E, termosa çay koyuyorlar. Veya yanlarına çay veya Mangal. Bir de o çıktı şimdi. Arafat'ta gidiyorlar. Efendim hani Arefe günü değil tabii de e, diğer günlerde serin serin çıkıyorlar tepeye. Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin buluştuğu noktada beyaz direğin olduğu yerde çay içiyorlar, piknik yapıyorlar falan. Yani beni de bir kere çağırdılar. Uygun görmedim yani. Meşa meşairdendir yani şimdi e, heybeti azalır olayın. Ciddiyeti kaçmasın bakımından. Ha haram diyecek halimiz yok. Ve lakin e, şimdi burada Mina'ya her gün çıkılır ama terviye günü ibadetleri için ancak ne zaman çıkılır? Efendim, Zülhicce'nin sekizinde. Arafat'a her gün çıkılır ama haccın farzlarını yerine getirmek için şart olan üçten biri Arafat vakfesi için ha, hangi gün çıkılır ancak? Zülhicce'nin dokuzu. Öyle mi? Müzdelife'ye çıkılır ama vakfe, vacip olan vakfeyi yapmak için ancak ne zaman çıkılır? Bayramın gecesi, bayramın sabahı. Heh. Onun için bütün bunlar nerede oluyor ancak? Zülhicce'de. Kurban, vacip kurbanlar nerede kesiliyor ancak? Zülhicce'de. Farz tavaf ne zaman yapılıyor ancak? Zülhicce'de. Zülhicce'nin hürmeti tabii ki diğerlerinden büyük olur. Buyuruyor ki, bir genç sahibi sema imiş. Sahibi sema ne biliyor musun? Türkçe söyleyeyim sana. Vur patlasın, çal oynasıncılardan. Efendimizin zamanında fakat çalgı türkü falan alemciymiş, dinliyormuş yani çok falan. Fakat Zülhicce'nin hilalini gözlüyormuş. O zaman böyle takvimler yok. Zülhicce bir dediği zaman, yani gecesinden işte bu gece, yarın oruca başlıyormuş. Bayrama kadar oruç. Ve devamlı ibadet yapıyormuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırttı. Dedi ki çağırın şunu ya. Hep haber alıyordu böyle şeyler. Zaten Mevla da bildiriyordu. Cibril de gönder geliyordu diyordu falan, ümmetini çağır. O şöyle yapıyor böyle. Her şeyi bildiriyor. Dedi ki ona, مَا يَحْمِلُكَ عَلَى صِيَامِ هَذِهِ الْاَيَّامِ. Bugünlerde oruç tutmaya seni sevk eden nedir? Sen gençsin, biraz da eyyamcısın. E yani Ramazan da değil. Ramazan da değil. E niye sen bugünlere özellik veriyorsun? O genç dedi ki, bi ebi ente ve ümmi ya Resulallah inne eyyamul meşair. Anam babam sana feda olsun. Allah'ın dininin, ibadetlerinin, hac vazifelerinin yapıldığı sadece bugünlerde yapıldığı için hacca gidemesem de ve eyyamul hacci e, tavaflar, sailer, Arafat vakfeleri, Müzdelife vakfeleri, Tavaf ifazeleri, şeytan taşlamalar, bunlar hep Allah'ın dininin, ibadetinin vazifeleri, vacip bunlar. Hepsi nerede yapılabiliyor? Ancak Zülhicce'de. Asallahu en yüşrikeni fi du'ai. Umulur ki Allah onların duasına beni de ortak eder. Bu da demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten hacca milleti ne zaman gönderdi? Ee, sekiz, dokuzuncu sene, o onuncu sene kendi yaptı veda haccı. Ondan evvel Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i gönderdi falan. Mevzudan anlıyoruz ki bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından e, yani iki sene kadar, ondan evvel olamaz. Çünkü zaten müşriklerin elindeydi. Mekke fethedildi sekizinci sene, ondan evvel hac yapılamıyor. Kâle buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fe inne bi kulli yevmin tasûmû adle miyeti rakabetin ve miyete bedenetin ve miyete ferasin tahmilu aleyhâ fî sebîlillâh. Ey genç! Şunu bil ki sen bugünler oruç tutuyorsun ya, yarından başlasanız, Kurban bayramı günü de kurban etinden yiyene kadar tutsanız, dokuz günü tam tutsanız, ne yapmış olursunuz biliyor musun? Tulum çıkarırsınız, tulum. Mizanda sevap günah tartıldığında şaha kalkar bu oruçlarla. Neden? Zaten her gün bir sene. Aksine esas müjdelerine bak. Ekleseniz daha iyi olur. Çok da sıcaklarda başladı, ben çalışıyorum falan. Sen bilirsin. Ama terviye günü tutarsan ne kadar sevap? Haftaya anlatacağız. Arafe günü tutarsan ne kadar sevap? Haftaya anlatılacak. Anladım. Terviyeyi, Arafe'yi, hele ki Arafe gününün orucunu kaçırırsanız cehenneme girmezsiniz. Haram işlemiş olmazsınız. Ama öyle bir şey kaçırmış olursunuz ki ahirette kafanızı vuracak duvar kaya ararsınız da bulamazsınız. Niye? Kazananları gördüğünüz zaman. Ne lüzum var bu enayiyle? Şimdiden niyet edin. Ölürseniz de Allah size hatta on güne niyet edin. Sağlıklıysanız tutun, ölürseniz de tutmuş sevabı alarak gidin. Çünkü neden? Niyet. Ama Arafe'ye mutlaka niyet edin. Sen bu on günlerden birinde tuttuğun zaman sevabı ne olacak? Yüz tane kölenin boynunu esaretten kurtaranın sevabını alacaksın. Şu anda yüz tane köle Düşün, Filistin Gazze'lilerden, Yahudinin zindanlarında, Doğu Türkistanlardan, Çin gavurunun zindanlarında, dünyada ne mazlum ehli sünnet insanlar zor durumda. Bundan yüz tanesini diyelim ki para kabul ettiler, fidye kabul ettiler. Adam başı milyon dolar dediler, iki milyon dolar dediler. Sen de çok zenginsin, bastırdın parayı. Yüz Müslümanı kurtardın. Ne sevap alırsan bir günün orucunda yarından itibaren o sevabı alıyorsun. İki, yüz tane deve kurbanı. Bunu on yaptığın zaman bin ediyor. Sade yarındaki bile yüz tane deveyi kurban etsen Allah için, tasadduk etsen, hayrına fakir fukaraya dağıtsan ne sevap alıyorsun? Yarının orucu o sevap alıyorsun. Ve yüz tane at. Atı da kurban etmiyorsun ha. Bizim Özbekler gibi, Türkmenler gibi at eti yemiyoruz yani. Haram değil ama, haram değil ama yani biz yemeyiz yani. Mekruh, peki de mekruhluğu da, bazı fetvalarda mekruhluğu da yok da. Ama biz yemeyiz. Yüz köle azadı diyor. Yüz deve kurbanı, etini dağıtmak diyor. Ama ata gelince ne diyor? Ve mi'ete ferasin tehmilu aleyha fi sebilillah. Allah yolunda cihada çıkacak mücahitlerin altına verdiğin yüz tane cihat atının sevabını alırsın diyor. Yüz tane ne demek? Yüz tane şu andaki tank. At ne demek o zaman? Şimdi bile atın yerini tank dolduramaz. Atın çıktığı yere, girdiği yere tank giremez yani. Bu bakımdan oruçta böyle faziletler var. E, terbiye ile Arefe günlerinin oruçlarını haftaya konuşacağım. Şu anda yerine yeri kadar konuşalım, yersiz işlere teşebbüs etmeyelim. Ve men sâme fîhâ yevmen fekennema abedallâhu teâlâ sâira seneti. Yarınki gün bir gün bile oruç tutsa, on günlerin herhangi birinde oruç tutsa, tabi bayram günü hariç, ona ne sevabı veriyor? Bir sene boyunca hiç günah işlemeden sadece ibadet yapsa, sade oruçla değil ama. Oruç tutmuş gibidir demiyor, ibadet yapmış gibidir. Çünkü insan sade oruç tutarken başka ibadet yapmasa da oruç oluyor. Ama bir de oruçluyken devamlı Kur'an okuması yapabilir veya zikredebilir, tarikat dersi yapabilir, sadaka verebilir. Yani ibadetin çeşidi çok. Onun için diyor bir gün oruç tutsa bütün sene her türlü ibadeti yapmış gibidir.
Onun için Allah bu mübarek günlerin faziletlerinden bizi mahrum eylemesin. Amin. Ee, oruçlar var. Haram aylar orucudur. İnşallah tutan olur. Ben sâme min şehrin haramin el hamîse vel cum'ate ve sebte keteballahu lehu ibadete tis'amiyeti senetin. Bunun çok kaynağı varsa da en meşhurlarından Tabarani mesela var. Buyuruyor ki haram aylardan herhangi birinde herhangi bir haftasında, tabi bunu biz bir kere hesabını yapmıştık. Her ayda dört haftadan işte dört kere dört he? on altı hafta var. on altı kere bu sevabı alabiliyorsun. on altı kere senede. Çünkü ha, senede haram ay kaç tane? Dört tane. Recep tek, üçü peş peşe. Haram ayların içinde kalmak suretiyle Perşembe, Cuma, Cumartesi üç gün peş peşe hangi hafta olursa haram ay olduktan sonra oruç tutarsa Allah ona ne yazar ibadet bakımından? dokuz yüz sene hiç günah işlemeden geceleri teheccüd, gündüzleri oruç, sırf ibadet yapmış sevabı yazar. dokuz yüz sene. dokuzu on altı ile çarpıyorsun. He? on dört bin dört yüz sene. on dört bin dört yüz sene ibadet sevabı alabiliyorsun. Ha, bir tanesini yaptın bir hafta, dokuz yüz sene alırsın. O me- mesele o değil. Fazla mal göz çıkarmaz. Fazla sevap zararı yok. Ama bir adam her sene on dört bin dört yüz senelik sade oruç değil. İbadet diyor, oruç demiyor. İbadet ne demek? Oruç da dahil, teheccüd de dahil, zikir de dahil, sadaka da dahil. on dört bin dört yüz senelik ibadet sevabı her sene bir adam alabilir. Allah ömür verdikçe, sağlık verdikçe. Onun için ama şimdi sağlığında yap ki biraz sonra hasta olup benim gibi malulen emekli olursan en azından ne olur? Sıhhatliyken yaptığı, hastayken aynen yazılır. Sıhhatliyken yapmadıysan hasta olduğunda aynen yazılmaz. Onun için gençliğinizin, sağlığınızın kıymetini bilin. Hiç olmazsa ara ara yapın. Yani ayda bir perşembe, cuma, cumartesi yapın. Haram ay, üç tane ay var önümüzde. Bir hafta yapın, bir hafta yapmayın. Yani ben, bana kalsa ben şu anda vallahi billahi konuşuyorum. Ben onu biliyorum kendimden. Ben senelerce üç aylar tuttum efendiyle. Ha, ben oruca çok meraklıydım. Yani Zaten midemde hazım yok. Eskiden beri, çocukluktan beri bağırsak hastasıyım, mide hastasıyım. Yememek daha işime geliyordu. Onun için yani şu anda sağlığım el verse ben bu üç, dört haram ayın, yani şimdi önümüzde üç haram ayın, yani şu anda girdi zaten Zülkade, e, hepsini Perşembe, Cuma, Cumartesi tutardım. Yani niyetim bu, Allah da biliyor. Yaptığımı da biliyor benim Allah evvelce. Lütfeylesin de bana da sizinle beraber tutanlardan yazsın beni de. Amin. E diğer hastaları da bu duaya ilhak etsin. Ama amin, ama evveliyatında oruç tutuyorduysa, nafile oruç yani, nafile oruç tutuyorduysa, tutmuyorduysa tabii duayla olacak iş değil. Hadis-i şerifte beyan var.
Fasumi erba'a ve aşra. Senede dört tane on gün sıralı oruç tut. Yani kırk gün. He? Birinci on Muharrem'in ilk onu. İkinci on Zülhicce'nin ilk onu. O onuncu gün bayram etinden yiyene kadar tabii onuncu gün. Üçüncü on Recep'in ilk onu. Ondan sonra dördüncü on Şaban ayının ilk on. İlk on. E şimdi sen desen ki e, Ramazan'da yok mu? E, Ramazan zaten farz ya. Ama oradan da sıyırma uğraşıyor. Birinde Ramazan olacak zannettiniz değil mi? Ya Ramazan farz zaten, onu tutacaksın. Nafile. Bu onu tutarsan e, senin mizanında ma, e, sol tarafta bir günah gelmeyecek. Dedim ya Resulallah, hâzâ li khâs em lâ sâmme? Bana özel bir müjde mi verdin? Yoksa bütün insanlara umumi mi? Sahabe-i kiram istiyorlardı herkese umumi olsun, kazansın herkes ama onu da soruyorlardı çünkü büyük bir müjde yani. Mizanda şer gelmeyecek. O zaman bu kâle bel linnâsi âmmeten. O bütün insanlara, Müslümanlara müjde verildi. Lâ yeti yevmel kıyamet abdun. Kıyamet günü bir kul gelirse ve fî kitâbî somvâdil erbâtil avaşiri, bu dört tane on günün orucu da defterinde yazarsa İlla kıylelu, mutlaka o kişiye denilecek ente aminun minel azab, sen Allah'ın azabından emandasın. Sana azap yok. Ve yecûzü ale sıratı kel berkil hatifi, gözü kapan şimşek gibi sıratı geçip geçtiğini bilmeyen zümre-i ilhak ile cennete girecek. Tabii ki ilk girenlerle demektir. Sıratı o şekilde geçerse azaba düşmez.